9. Su Ürünleri Yetiştiriciliği Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Şimdi ikinci konu sunumu yapmak üzere Kubilay Akalın, Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü adına. Buyurun Kubilay Bey.
Değerli katılımcılar, Sayın Başkan, hepinizi saygıyla selamlıyorum, sevgiler sunuyorum. Bu çalıştaya, bundan önceki çalıştaylara da Allah nasip etti, birden fazla kez bulunma imkanı buldum. Her çalıştaydan müthiş bir feyz aldım, bilgi aldım. Bunu da sunmak istiyorum. Bu vesileyle bizim burada olmamızı sağlayan Merkez Birliği Başkanım başta olmak üzere birliğin çalışanlarına da şükranlarımı sunuyorum. Çok fazla bir sunum olmayacak, çok uzun bir sürmeyecek ama Kubilay Akalın ben. Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü Yem Dairesi'nde koordinatörüm. Hem balık yemleri hakkında, bunun yanında da yemlerin geneli hakkında bilgi vermek istedim. Genellikle rakamsal boyutta çalışmalarımız olduğu için bu şekilde bir sunum olacak. Şimdi öncelikle bir yem dairesi hakkında kısa bir özet yapmak isterim. 3 tane çalışma grubundan oluşuyor. İşte şube müdürlükleri gibi düşünebiliriz. Her grubun bir çalışma grubu sorumlusu var. İşte bu da önceki sistemde şube müdürleri gibi özdeştirilebiliyor. Yem dairesi neler yapıyor?
Yem üretimi, yem işletmelerinin iş ve işlemleri, yem katkı, premix, bunun yanında onay işlemleri, iptal işlemleri, kontrol ve denetim gibi yem alanında iş ve işlemleri yem dairesinin özetle konuları arasında. Şimdi genel bir yem durumuna el atmak istedim. Biz bunu aldığımızda online sistemden alıyoruz. İşletme sayımız genel toplamı buydu. Tabii ben bunu verirken sistemden düşmüş olabilen olabilir, eklenen olabilir. Dediğim gibi online olduğu için tek tek izah etmeme gerek yok herhalde, zaten görülüyor. Burada arkadaşlar yazmamış ama daha sonraki sunumda var. Balık yemi üreten işletmelerimizin sayısı 29. Ama daha sonraki sunumda mutlaka vardır. Evet, burada da üretim miktarlarını ele aldık. 2023'ü kapattık. Yani bunlar kesin rakamlardır. Geçen sene iki rakamı üretim miktarını aşmış durumdayız. Yaklaşık %3 bir fazlalığımız var. Bunlara balık yem üretimleri de dahil. Bir geçen sene biraz düşüş oldu. Onda tabii hepimizin malumu Covid sebebiyle kapasite oranı düşmüştü. Balık yemlerine katılan en fazla madde, katkı maddeleri, premix ve yalama taşı, blok yem üretimlerini de ele almak istedik. Özellikle yem katkı maddeleri biraz balık yemleriyle direkt ilgili olduğu için burada 2023 verileri tam bitmemişti sevgili katılımcılar. Ama %99'u kesinleşti gibi. Tabii demin dediğim gibi yem dairesinin diğer bir iş ve işlemi de denetim işlemleriydi. Bu sizin için de çok önemli, kamuoyu için de çok önemliydi. Buradaki sayılarımız kesinleşti. 2023 sayıları nihai kesin sonuçlardır. İşte o rakamlardan görüldüğü gibi sürekli üzerine koyan artan bir denetim mekanizmamız var. Burada da hangi denetimleri yapıyoruz? Denetimlerdeki aradığımız şeyler, başlıklar, işte kontrol sayımız 2023 itibariyle bu sene biraz düşük olmuş, evet. İdare para cezaları, suç tescilleri, olumsuzluk oranı biraz geçen sene göre fazla. O da kanımca Covid'den sonraki kapasite, çalışım kapasitesinin artmasıyla ele geçen rakamlar olduğunu düşünüyorum.
Biz hangi analizleri yapıyoruz, istiyoruz yemlerde? Malumunuz ama yine de bir görelim istedim. Burada hayvansal proteinlerde tür tayini var arkadaşlar. Bu özellikle balık yemlerinin analiz ve denetiminde bu önemli. Bunu daha sonraki sunuda biraz daha detaylı söyleyeceğim. Bir hayli fazla bir miktar, yasaklı madde olarak fazla bir miktar balık yemlerinde de çıktı özellikle. Evet, balık yemlerine geçecek olursak işletme sayımız 29 demiştim. Yine bu da yine online. Ya, tabii ben bunu söylerken belki artmış da olabilir, eksilmiş de olabilir. Fakat balık yemi üretimi her geçen seneye göre daha da artmış. Tabii sektörün büyümesi ve talebin artması bunu gerektirmiş olabilir. Buradaki toplam yem üretim miktarında balık yemlerinin vardı ama sunuda çıkmamış herhalde. %3. Bu 2022 rakamlarına göre balık üretimi toplam yem üretiminde %3'ü kapsıyor. Sanıyorum biz sunuda biraz bir şey olmuş. %3. Balık unu ve balık yağı üretimi, bu da hem sizin sektör açısından hem de bizim çok üzerinde yem dairesi olarak durduğumuz bir konu. Balık unları fabrikaların olduğu iller ve bu illerin üretim miktarları. Yine bunlar il müdürlükleri tarafından alınan veriler. Bunlar sisteme giriliyor, biz buradan topluyoruz değerli katılımcılar. Evet, yıllar itibariyle balık yemi üretimi, bunlar da kesinleşmiş sonuçlar. 2023, evet, daha geçen hafta sonuçlandırdık. Gördüğümüz gibi sürekli bir artış var, üretim artışı. En fazla üretimi levrek yemi görüyor. Ondan sonra alabalık yemi vesaire devam ediyor. Evet, bu balık yemlerinde de en fazla yine burada rakamsal değerler burada görüyorum ama orada çıkmıyor, yansımıyor. Levrek yemi daha fazla bir payı almış. Sanıyorum %30'lar civarındaydı, evet, burada. Yani aklımda kaldığı kadarıyla.
Evet, şimdi buna çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Kültür balığı yemlerinde analiz sonuçları. Antibiyotik aramasını çok yaparız. Aflatoksin var. Salmonella zaten etiket beyanına uygunluk hepinizin malumu. Hayvansal proteinlerin tür tayini ve burada olumsuzluk oranı balıklar için %18,5 yaklaşık. Bu ne demek? Bu aynı tür hayvanların beslenmesinde aynı türden hayvansal protein içeren maddeler kullanılamaz demek. Tür tayini bu. Çok yüksek bir miktarda çıkmış. Balık yemlerinde genellikle az önce söylediğim gibi 3 tane üzerinde durması gereken analiz var. Antibiyotik denetimi yapılıyor, tür tespiti, yemlerde istenmeyen maddeler yapılıyor. Bu tür tayini az önce izah etmiştim. Bundaki artış biraz dikkat çekici sevgili balık işletmeleri, işletmecileri arkadaşlar, özellikle size hitaben. Aynı tür hayvanların hayvansal protein içeren yemlerle beslenmesi yasaktır. Yani alabalık ununda alabalık içeren bir yemin alabalıkta beslenmesi yasaktır. Oklarla gösterdim işte, özellikle dediğim gibi %18,5 bizim dikkatimizi çok çekiyordu. Az önce izah ettim. Bunu bir şekilde dikkate almak lazım. Azaltmak gerekiyor. Antibiyotik aranması da yaklaşık 1,5 civarında ama ya bu balık yemlerindeki en fazla çıkan olumsuzluk oranı. Diğer materyaller o kadar değil. Şimdi bize burada en çok sorulan yem dairesinde iki tane şey var. Bir tanesi yemler pahalı, serbest piyasa tabii malum. İkincisi de yemler kaliteli değil. Şimdi önceden 5996 sayılı kanun çıkmadan önce Türkiye Standartları Enstitüsü'nün kriterleri vardı. Şu kadar protein olmalı, bu kadar olmalı, şu kadar su olmalı diye. Şimdi o kriterler yok sayın katılımcılar. Tamamen beyana esas, etiket beyanına esas bir kriter söz konusu. Dolayısıyla burada yemlerin işte kaliteli değil kısmından daha çok protein oranının azlığından bahsediliyordu ama onda da bir kriter yok. Sadece yemlere katılması yasak olan maddeler kriteri var. Bu listede olan maddeler kesinlikle kullanılamaz.
Şimdi sunum bitmek üzere, izin verirseniz bugünün anlamıyla da ilgili bir kıssa vardı. Onu hemen 2 dakika içerisinde arz edip kapatmak isterim. Bir dost ortamında çok değerli bir büyüğümüzün sohbet sırasında anlattığı bir kıssa beni çok etkilemişti. Hem kıssa hem kıssadan hisse olması açısıyla bizim çalıştayımızı da ilgilendirdiği için müsaadenizle aktarmak istiyorum. Semtin birinde bir balıkçı dükkanı açılır. Balıkçı dükkanının sloganı her gün taze balık bulunur. Tabii zamanla müşteriler gelir gider alışverişlerini yaparlar. Belli bir müddet sonra işlerinden bazı işgüzarlar balıkçı dükkanı sahibine derler ki, ya kardeşim sen de zaten balık her gün bulunuyor. Sen niye her gün taze balık yazıyorsun? Yani buna gerek yok. Ne yapayım peki der balıkçı dükkan sahibi. Der ki her günü yazma. Sadece taze balık bulunur yaz, herkes anlar der. İnanır dükkan sahibi, öyle yapar. Yine belli bir zaman sonra gel zaman git zaman yine o işgüzarlar ortaya çıkarlar. Derler ki ya senin dükkanında zaten bayat balık bulunmaz ki. Sen her gün taze satmıyor musun? Evet. Taze niye yazıyorsun? Taze yazmana gerek yok ki. Herkes biliyor zaten derler. Ona da inanır bizim dükkancı. Tazeyi kaldırır, balık bulunur yazar. Yine aynı şekilde gel zaman git zaman alışveriş şu bu, yine o işgüzarlar ortaya çıkar. Derler ki ya sen balıktan başka bir şey satıyor musun? Hayır. Sende manav da yok bir şey. O zaman sen niye balık bulunur yazıyorsun ki? Zaten herkes anlıyor senin, biliyor balık sattığını. Peki ne yapmam lazım? Sen balığı kaldır. Sadece bulunur kalsın der. İnanır, bulunur yazar. Böyle bir müddet devam eder. Tanıyanlar zaten sesini çıkartmaz. Tanımayan bir müşteriye denk gelir. Der ki, Üstad, senin dükkan bulunur yazmışsın ama ne bulunur? Balık bulunur demiş. Niye yazmıyorsun demiş balık bulunur diye. Öyle mi? Peki balık bulunur diye yaz demiş. Peki balık bulunur diye çevirir, yazar. Belli bir müddet sonra başka müşteriler gelir.
Üstad senin dükkanda balık bulunur da taze mi bayat mı belli değil. Sen bunu niye belirtmiyorsun? Öyle mi? Peki o zaman tekrar taze balık bulunur der. Belli müddet sonra yine aynı döngü. Derler ki bu sefer üstad senin dükkanında balık her gün bulunuyor mu? Bulunur. Niye peki her gün bulunur diye yazmıyorsun? Biz nereden bilelim senin dükkanda her gün var mı yok mu? Tekrar her gün taze balık bulunur diye başa döner. Buradan hem kısa hem hisse affınıza sığınarak başlangıç noktası güzel olabilir tabii. Ama hedefe giderken aradaki süreç zordur. Bu süreç içerisinde fikirlere açık olmakla beraber iyi fikirleri alıp bunları uygulamak gerekir. Aksi takdirde biz her defasında kısır döngü gibi başa döneriz. İşte bu çalıştayı da başlangıç noktasının güzelliğiyle ve hedefe varması açısından kesin kararlılığı ve bu süreçte uyguladığı politikalar neticesinde çok takdir ediyorum. O yüzden de müthiş feyz alıyorum. Tahammülünüz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Peki. Teşekkür ederim Kubilay Bey.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.